yüz on beşinci sorumuz dikdörtgen biçiminde elma ve portakal bahçeleri gösterilmiştir diyor. Portakal bahçesinin kısa kenar uzunluğu elma bahçesinin e, kısa kenar uzunluğunun dört bölü beşidir diyor. Evet. E, elma bahçesinin uzun kenar uzunluğu portakal bahçesinin uzun kenar uzunluğunun iki bölü üçüdür diyor bize. E, buna göre diyor portakal bahçesinin alanı elma bahçesinin alanı kaçta kaçı kadardır diyor. Bir daha bakalım. Portakal bahçesinin kısa kenar uzunluğu e, bunun dört bölü beşi kadar. Yani şöyle söyleyelim. Yani burası dört metre olsa burası ne olması gerekiyor? beş metre olması gerekiyor değil mi? E, elma bahçesinin uzun kenarı e, iki bölü üç kadardır diyor. Yani elmaya iki dersek burası ne olacak? üç olacak değil mi? Peki yani burası beş kere ikiden on metrekare ise burası dört kere üçten nedir? on iki metrekaredir. E, ne kadarlık fazlalık var? E, portakal bahçesi iki metrekare e, lik fazlalık var değil mi? Ama e, portakal bahçesinin alanı diyor. Elma bahçesinin e, alanına göre diyor arkadaşlar. Neye göre elma bahçesinin? iki metrelik fazlalık değil mi? Yani on metrekarede iki metrekarelik fazlalık. Yani iki bölü onu kadar fazladır değil mi? iki bölü onda nedir? beşte biri kadar fazladır. İsterseniz tersten de düşünebilirsiniz. Sağlamasını yapın. E, bu on metrekare ya, beşte biri nedir? beşte biri e, ikidir. Elma bahçesinin alanının bir bölü beşi kadar fazla olmuş olur. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.